Ya Selim Bey kusura bakmayın. Geçen gün öyle koridorda çarpıştık. Ben de biraz parladım.
Geçen gün otoparkta bir aracın lastiği şişlenmiş.
Biricik Hanım'ın araç mı?
Evet.
Ya evet. O da çok korktu vallahi.
Bu kadar ulu orta bir yerde bir aracın lastiği şişleniyor. Ve kimsenin haberi olmuyor yani, öyle mi?
Yani...
Ne yanisi? Peki sen nereden öğrendin bu haberi?
E, benim gözümün önünde ağladı falan, çok kötü oldu. Arkadaşları sakinleştirmeye çalıştılar.
Hmm. Yani bu durum yaşandığında sen de buradaydın.
Yani şimdi o iş şöyle Selim Bey.
Kamera kayıtlarına baksınlar. Hangi yaptığı çıkar ortaya, merak etme. Ayrıca sizi buraya böyle boş boş takılın diye koymuyorlar. Sen bu otoparkın güvenliğini sağlayamayacaksan ne işin var burada?
Ah ulan salak Ali, nal kadar kamerayı nasıl görmedin ya? Al işte böyle Asena'nın üvey oğlundan şekil yersin.